Geldiniz.
Fatih'in içinden geçeceğim.
Biz bugün Mahmut'la beraber, Resul'le beraber biraz erken kalktık. O yüzden kahvaltımızı falan ettik. Fatih'e biraz kahvaltı hazırladık. Uyanınca kahvaltısını etsin diye. Bugün onun içinden geçeceğiz arkadaşlar.
İçinden geçeceğiz.
Bugün kahvaltı yaptık. Ona tek insafımız yani kahvaltı olacak. Ondan sonra onun içinden geçeceğiz. Gerçek <laughs> gerçek.
Abo. Arkadaşlar biliyorsunuz bana yapılan kışkırtmaları.
Arkadaşlar bilirsiniz benim içimden geçti.
Ya ben? Neyse boş verin ya beni ya sizi. Bugün hepimiz biriz.
Bugün intikam günü.
Bugün <laughs> intikam günü arkadaşlar.
İçinden geçeceğim Fatih abi.
Neyse hiç uzatmadan videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz bize çok büyük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar Fatih kahvaltısını yapıyor şimdi, ona yapacaklarımız burada.
Su doldurma. Su doldur hadi.
İçinden geçeceğim. Poposunu da patlatacağım.
Ben buraya doldurdum.
Kalem aman gel gel.
Kamera baba var.
Kalem aman.
Arkadaşlar Fatih'i bir şekilde ıslatıp bununla kurulmasını sağlayacağız. Hem de şu şekilde unla. Bir sürü katacağım. Kat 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 kat. Ha, yeter. Ayrıca o çıkarken de mayonezle ketçaplayacağız onu, bir güzel tost yapacağız. Kaşarlı tost. Şimdi kamerayı yerleştirip Fatih'i çağıralım. Hadi bakalım.
Sıcaktan konuşalım diyor. Ben de bir şey yok. Demek ki etkisini göstermeye başladı. Ağrılar da arttı tabii. Terlemeye de başladı. Değil mi? Ya daha hiçbir şey. Çektiğiniz acılar bitmedi. Dayanılmaz hale gelecek. Etinizden et sökülsün istiyorsunuz. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ya bu çok zor olmasa gerek. Yani bu acıları çekmeye değer mi? Bir istek var. Bir adres. Yanınızdaki üçüncü kadının kim olduğunu söyleyin. Ben de size panzehir vereceğim.
Böyle ıslak yaptınız ya. Gel gel.
Harcadıklarınızı size kalsın. Kimdi o kadın?
Sizi pis edeceğim oğlum.
Farklı tercihten geldiğinizi söylemiş
Buz gibi. Sizin ben var ya. Her yerim.
Bunu ettiler.
Niye böyle kan ter içinde kaldın sen? Yediğin bir şey mi dokundu acaba? Yok, ben çok doğru. Ve güçlü bir zehre maruz kaldı tabii. Isınıyor şu an. Ne zehri? Sizin yediğiniz her şey zehirliydi. Bunlara yanınızdaki üçüncü kadını soruyorum yoksa öleceksiniz diyorum.
Bir kamera, iki kamera, üç kamera. Bu kameraların hepsini ben bu orta yerde bıraktığım için bunların hepsi başıma geliyor.
Yani sizden zehirlendiniz.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl yaşayacağız?
Kaşarlı tost.
Başladı.
Panzehiri bende.
Yarim, yarim. Biz uğraşmayacaktım Fatih.
İntikam! İntikam! Soğuk yenen bir yer.
Bir de Songül ablaları var.
Kaçıyor Şaban gibi tamam. Neyse bir şey demeyeceğim. Ben duşa giriyorum. İnşallah duşta da bir şey yoktur. Sana güveniyorum.
Sonra adam olsam
Lan iki kere basamıyorum ya.
<laughs>
Yavaş yavaş sen manyak. Ya biz niye ölmüyoruz ki?
Arkadaşlar sabah sabah Fatih'i o sularla kendine getirdik.
Songül ablanı kurtarmak için ya. Manyak mısın?
Savaş başladı. Resul keleşimi getir.
Tamam kes artık. Nerede bu sanıyorum? Abi bizi kandırdığımız ev var ya.
İntikam devam ediyor arkadaşlar.
Bu
Hüseyin
O
sen değil.
sendeyiz.
sitedeki ev sağda üçüncü evde çalışıyor.
Hemen gel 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 kameraman gel.
Orada bulabilirsin.
İntikamımız için gerekli malzemeler: yumurta, yoğrulmuş hamur ve kakao.
Abi panzehiri verecektiniz. Önce bir söylediklerin doğru çıksın da bakarız. Çok önemlisin bize baksana.
İlk önce şu hamurumuzu şöyle ay
Ya.
Songül, pırlanta nereye koyduğumu kızlara söylememiş.
ay ay biraz elma yağı sürüyorum. <laughs>
Yani senin malların yerini ben bilmiyorum, kızlar da
Salak mısın?
Arkadaşlar ellerimizi yağladık.
bilmiyor. Yemin ederim sana öldürme bizi boşu boşuna ya.
Şimdi şakaya geçebiliriz. Siz de bu şakayı herkese yapabilirsiniz.
Her şeyi okudum.
Bu arada yağ faydalı arkadaşlar.
Duydun mu?
Hamuru elinize yapıştırmıyor.
Ne?
Ben aldım cevabımı.
Yağın kilosu parası ne
Abi, abi ne olur bak istediğini söyledim
Şimdi
kadar oldu biliyor
ver şu panzehiri bana ne olur.
şöyle açayım.
musun?
Senin gibi size niye güveneceğim lan
Trilyon.
Şöyle açayım.
ben? Biz dönene kadar yaşarsan panzehiri alırsın. Benim midem bak çok kötü. Siz dönene kadar dayanamazsam ne olacak? Keşke misafir olduğun evde yemekler öyle gör pişince abanmasaydı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazır. Bunu buraya koyayım.
Eve tavşan yok ya.
Şimdi sıra kakaoda.
Böyle pat pat ölüyorsunuz işte. Hadi. Abi. Rıza sen listesine gidiyoruz yine.
Bakabilirsin tadına. Sıkıntı yok.
Emredersin abi.
Canım çekti ya. Ama Fatih de şanslı ha.
Şu kenarları da yapmam lazım.
Arkadaşlar ben bunlardan mı sakladım yerini unuttum ama.
Aylin'in bu kadar ileri gidebileceğini ben bile tahmin edemezdim. Biliyorum.
Muz mu sakladın?
Rahatsız edici bir durum.
Abi ama yerini unuttum valla.
Ama gizli kameralara Aylin Hanım'ın koyduğunu ispat edersek, bu ceza kanununun 134. maddesine göre özel hayatın gizliliği kapsamında suç teşkil Bunu yine velayet için kullanabiliriz diyorsun yani.
Yumurtalı kekimiz hazır. Şimdi Fatih'in yanına gidip bunu benim yaptığımı 10 üzerinden bir puan vermesini isteyeceğim. Hadi o zaman gidelim arkadaşlar.
Aylin Hanım'ın bu suçu işlediği kanıtlanırsa elimiz çok kuvvetlenecektir.
Kameraman fark etmesin, ben aradan kaytarayım.
Böyle bir suçu işleyen bir anneye de hiçbir erkek güvenmez.
Kamerayı ver ben tutayım.
Hadi gidelim.
Kendi kazdığı kuyuya düşmek diye buna diyoruz işte.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bence bunu yemeli.
Oğlum, senin öyle şey yapma anlamadan dinlemeden.
Herkes yemeli.
Felek misali sil yazını.
Başka kim olacak anne ya? Ha? Başka kim olacak?
Bak bunu ben yaptım. TikTok'ta gördüm. 10 üzerinden bir puan versene.
TikTok'ta görmüş.
Oğlum üşüdüm ha.
Kaç saattir ortada yok.
Sabah bana çok büyük şey yaptınız, yemin ederim var ya.
Anne bak.
Tamam bu gerçekten bak inanmıyorsan kokla.
Özür amaçlı, özür amaçlı.
İnanmıyorsan kokla.
Özür amaçlı.
Şimdi ne yapacağım? Kaç üzerinden kaç puan vereceğim sana?
10 üzerinden bir puan vereceksin.
Resul.
Asiloğlu. Tamam, biz başkomiser Yusuf'tan halledeceğiz zaten. Siz sonra görüşürsünüz.
10 üzerinden puan.
İyi akşamlar.
Evet.
Ben de emniyete geçiyorum Ali Bey.
Çatal yok mu? Böyle mi yiyeceğim ben?
Tamam, sağ olun. Siz gidin, ben de sonra geleceğim. Yanınıza geldiğimde ararım. Görüşürüz.
Oğlum. Bak sen yine de beni iyi dinle. Aylin neden böyle bir şey koysun? Ne çıkarı var ki onun?
10 üzerinden
Aylin tanımıyorsun sen anne.
Göster göster göster.
Vardır onun bir planı.
İyi patlattın ama helal olsun dayıoğlu.
Öteki niye gelmiyor altına? Bak gitti kaç saat oldu.
10 üzerinden kaç
O da koymuş olabilir.
Ya yok artık anne ya.
veriyorum biliyor musunuz?
Esas nedeni niye yapsın?
Bakayım göster.
Hem sen demedin mi zaten o buldu diye?
Orası tabii.
Arkadaşlar sabah beni ışladılar.
Sinir olsun sadece. Bu kadar çaresi ortada yok.
Konuşamıyorum ama.
Belki de kızın başına geçti yani.
Konuşamıyor musun?
Yoksa Medine'ye bu kadar zamandır haber vermeden bir yere gitmezdi. Hava da karardı. İlk defa oluyor. Tuhaf yani. Neyse ben emniyete gitmeden önce bir tepkiler sorayım.
Arkadaşlar biz kola vermeyi unuttuk.
Medine'den haber var mı?
Şimdi ona tuz katacağım böyle böyle.
Yanında şarjı yok da bari burada nerede bu powerbank?
Tuhaf. Asıl tuhaf olan senin sitede sacık sacık hizmetçi olman.
Bir dakika karıştırak.
Ne yapıyorsunuz?
He?
Al al Fanta Fanta oğlum, Fanta vermeyi unuttum.
La.
Gerçekten Fanta.
Bak bunda bir şey var.
Yok, ciddiyim yok.
Eminim var.
Yok, ciddiyim yok.
Da vallahi
Yok, Allah'ına yok.
Bak Fanta orada, inanmıyorsan orada bakabilirsin.
ben gidiyorum. İçmeyeceğim oğlum, size ne? Kamerayı kapatın için.
Hadi kapattım lan. Bak yok, bize inanmıyor mu?
Ya gitmeyeyim istersen, ne diyorsun?
Midesiz lan bu çocuk. Ne demek istiyorsun? Ne?
Bana verdiğiniz hiçbir şeyi yiyip içmiyorum.
He? Ciddi misin?
Şomazlar.
<laughs>
Şomazlar değil ya. Sağlam kaza bağlayalım da. Tamam bağladık işte, bağladık, aradım Gece gece gelip kamera bağlasınlar diye ekstra parasını da verdim.
Neyse bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz, bay bay.
Ya 2 saate gelecekler. Tamam. Nereye bakacağım, nereye?
Patlam.
Sahilin gecekonusuna kadar her yere bağlanacak kamera. Tamam.
Bana sen de bunlarla beraber oldun he?
Canan hiçbir şey bilmiyor, tamam mı?
Bak sabah beni ıslattınız.
Hiçbir şeyden haberi yok. Aman ağzını sıkı tut Feyyaz, ne olur.
Tamam mı bak? Bu eşofmanım hala ıslak, tamam mı? Bilerek giydirmedim.
Allah aşkına
Düşeyim hasta olayım, şimdi MRS'den kendime şey alıyorum, randevu alıyorum.
Ya ne yapayım ya Feyyaz? Şimdi böyle şeyler halini görünce ben de korkuyorum yani, kusura bakma.
Allah beyin cerrahına belki operasyonla beyin takarlar.
Dur, şu planı bir kez daha baştan geçelim.
Arkadaşlar bugün benim için çok güzel bir gündü.
Tamam.
Ciddi anlamda beni 24
Bak şimdi, adamlar hangi eve gelirse gelsin biz o sırada canlı yayında olacağız, tamam mı? Ben zaten izliyor olacağım bu sırada. Siz onlara bütün görüntüleri kaydedin.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.